Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Furkan Bağat. Elektrik elektronik mühendisiyim ve aynı zamanda İHA pilotluğu ve pilotluk yapmaktayım. Bu eğitimde drone teknolojilerinin derinliklerine ineceğiz. Bu eğitimi alarak geleceğin mesleklerinden birine adım atmış olabilirsiniz. Drone'ların tarihçesinden isimlendirilmesi, çeşitleri, nasıl yapılabilir konularına değineceğiz. Kullanım alanları üzerinde bayağı bir konuşacağız ve gerçek hayatta bunlarla yaptığımız faaliyetlerde ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz, ne gibi çözümler üretebiliriz. İnsansız sistemler günümüzde çok popüler bir hale gelmiştir. Bu kursu dronlarla ilgili çalışma yapmak isteyen, hobi olarak da kullanmak isteyen 7'den 70'e herkes alabilir. Derslerimizde görüşmek üzere.